Uyuyakalmışsın. Beş dakika falan yani.
Bir gelişme var mı? Doktorlar bir şey söyledi mi?
Üf, aşağıda doktoru gördüm. Merak etmeyin, iyileşecek diyor.
Uyanmış mı peki?
Yok. Hala uyutuyorlar. Uyanırsa işte geçireceği bir atak kalbi için tehlikeli olabilirmiş. Fıstığım, hadi sen eve git de biraz toparlan, bir kendine gel, şu haline bak.
Ay, yok yok ben iyiyim böyle. Gitmem.
Abim uyandığında seni böyle mi görsün istiyorsun ha?
Ay ne varmış halimde Kemal?
Yani karakoldan buraya geldim. Üstün başın kir içinde. Git bir duş al.
Benim onu düşünecek halim mi var ya?
Abim uyandığında seni iyi görsün ama. Ha? Hadi git birazcık dinlen. Bak Hayati tehlikeyi de atlattı. E biz de yanındayız.
Ya hiç içimden gelmiyor benim.
Hadi. Seni böyle görürse üzülür abi.
İyi tamam o zaman.